Büyük Selçuklular on bir ve on dördüncü yüzyıllarda Türkistan, Horasan, İran, Afganistan, Irak, Suriye ve Anadolu'da hüküm sürmüş bir Türk imparatorluğudur. Selçukluların atası Dukak Bey, Oğuz Türklerinin Üçoklar koluna bağlı Deniz Han'ın küçük oğlu Kınık'ın soyundandır. Oğuz Türkleri yarı göçebe oldukları için at, koyun ve deve besliyor, az biraz da tarım yapıyorlardı. Şehirlerde yaşayanlarsa zanaat ve ticaretle uğraşıyordu. Tarihi kaynaklarda Oğuz Yabguluğu'nun Hazarlara veya Karahanlılara bağlı olduğu da ileri sürülür. Selçukluların atası Dukak Bey, Oğuz Yabgu Devleti'nin başkenti Yenikent'te subaşı yani ordu komutanıydı. Dukak Bey, Oğuzlar arasında itibarlı biriydi. Emrinde büyük bir ordu vardı. Yaman bir komutan ve usta bir siyasetçiydi. Bu sebeple Oğuz Yabgusu devlet işlerini ona danışırdı. Günlerden bir gün Oğuz Yabgusu Dukak Bey'e danışmadan suçsuz bir Türk topluluğunu cezalandırmak isteyince Dukak Bey Yabgu'ya karşı geldi ve ona ağır sözler sarf etti. Buna öfkelenen Yabgu kılıcıyla Dukak Bey'i yüzünden yaralayınca Dukak Bey de elindeki gürzüyle Yabgu'ya vurdu ve onu atından düşürdü. Yabgu adamlarına Dukak Bey'i cezalandırmalarını emretti. Fakat hiç kimse bu emre aldırış etmedi. Daha sonra devlet ileri gelenleri bir ziyafette araya girip onları barıştırdı. Bu olaydan sonra Dukak Bey'in namı ve itibarı arttı. Dukak Bey ölünce yerine oğlu Selçuk Bey, Oğuz Yabguluğu'nun subaşılığına getirildi. Selçuk Bey'in Mikail, Arslan, Musa İnanç, Yusuf Yinal ve Yunus adında beş oğlu vardı. Tarihi kayıtlarda Oğuzların Hazarlarla bazen savaştığı, bazen ittifak yaptığı ve bazen de onlara paralı asker olarak hizmet verdiği belirtilir. Selçukluların Oğuz Yabguluğuna tabi oldukları için Hazarlarla ilişkisinden de söz edebiliriz. Selçuk Bey'in oğullarına Mikail, İsrail, Musa, Yusuf ve Yunus gibi isimler vermesi, Selçukluların Yahudi Hazarlarla ilişkide olduğunu düşündürmektedir.
dokuz yüz yirmi iki yılında İdil Bulgarlarına gönderilen Abbasi elçilik heyetindeki İbni Fadlan, seyahatnamesinde Oğuzlarla ilgili bilgiler verir. Bu bilgilerde o tarihlerde Oğuzların çoğunluğunun Gök Tanrı inancına tabi olduğu belirtilir. onuncu yüzyılın ikinci yarısında Kıtayların Moğolistan'dan sürülmesi Kıpçak boy birliğini dağıttı. Bunun sonucunda Oğuzlar, kuzeydeki Türk boylarının göçleriyle baskıya maruz kaldılar. Bu gelişmeyle Oğuzların bir kısmı Karadeniz'in kuzeyine ve Doğu Avrupa'ya göçtü. Selçukluların da içinde olduğu diğer Oğuzlarsa Hazar Denizi'nin güneyine geldiler. Horasan ve Maveraünnehir'de hüküm süren Samanoğulları ise Karahanlıların baskısıyla zayıflamaktaydı. Tüm bu gelişmeler olurken Oğuzlar Müslüman olmuş ve Maveraünnehir'de toplanmaya başlamışlardı. Babasından sonra Oğuz Yabgu Devleti'ne subaşı olan Selçuk Bey de babası gibi bilgili ve cesur biriydi. Oğuz Yabgusuysa beceriksiz bir hükümdardı. Bunun farkında olan Selçuk Bey, Oğuz Yabgusu'nun tahtına çoktan göz koymuştu bile. Ancak genç ve tecrübesizdi. Selçuk Bey, aceleci davranarak Oğuz Yabgusunu ve ailesini kötülemeye başlamıştı. Bu halleri devlet ileri gelenlerini kızdırınca devlet ileri gelenleri Oğuz Yabgusu'nun tarafını tuttular. Oğuz Yabgusu çevresindekilerin ve eşinin etkisiyle Selçuk Bey'i öldürmeye karar verdi. Herkesin kendisinden yüz çevirdiğini görüp korkan Selçuk Bey, yüz atlı, bin beş yüz deve, elli bin koyunla Oğuz Yabguluğu'nun başkenti Yenikent'ten kaçıp Cent şehrine geldi. Kendisinden önce buraya gelen Müslüman Oğuzların desteğini almak isteyen Selçuk Bey, burada Müslüman olmaya karar verdi. Maveraünnehir Emevilerce işgal edilince buradaki Türkler İslam'la tanıştılar. Talas Savaşı'nın ardından ilk İtil Bulgarları, sonrasında da Karahanlılar Müslüman oldu. Selçuk Bey ve boyu Müslüman olunca Selçuk Bey, Oğuz Yabgusu'nun Cent'e gönderdiği vergi memurunu Müslümanlar gayrimüslimlere haraç vermez diyerek kovdu. Bu sayede Selçuk Bey'in prestiji daha da arttı ve bölgede bağımsızlığını ilan etti. Ardından da Müslüman olmayan soydaşları Oğuzlarla mücadeleye başladı. Nitekim oğullarından Mikail bu çarpışmaların birinde canından oldu. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Karahanlılar, Samanoğulları'nın Türkistan'daki siyasi ve askeri yayılmasını sekteye uğratmaya başlamıştı.
Batı Karahanlı Kılıç Buğra Han Harun'un dokuz yüz doksan ikide Samanilerin başkenti Buhara'ya girmesiyle Samaniler Selçuk Bey'den yardım istediler. Selçuk Bey'in oğlu Aslan, Karahanlı Kılıç Buğra'yı buradan çıkarınca Samaniler, Buhara yakınlarındaki Nur kasabasını Aslan Bey'e verdi. Mikail, gayrimüslim Oğuzlarla yapılan savaşların birinde ölünce oğulları Tuğrul ve Çağrı'yı dedeleri Selçuk Bey yetiştirmişti. Selçuk Bey tahminen milattan sonra bin dokuz yılında yaklaşık yüz yaşındayken öldü. Ondan sonra idareyi sırasıyla oğulları Aslan, Yusuf Yinal ve Musa İnanç ele aldı. Bu arada Selçuk Bey'den sonra yaşanan gelişmelere bakarak Tuğrul ve Çağrı kardeşlerin amcalarının hizmetine girme konusunda mesafeli olduğunu söyleyebiliriz. Dipnot olarak belirtmekte fayda var ki Oğuz Türkleri Müslüman olduktan sonra Türkmen diye adlandırıldılar. Karahanlı Kılıç Buğra Han'dan sonra yerine gelen Nasır İlik Han, dokuz yüz doksan dokuzda Samanilere son verip Samanilere ait toprakları Gaznelilerle paylaşmıştı. Samani Şehzadesi Ebu İbrahim İsmail beş yıl Karahanlılara direnmiş ancak Oğuzların Karahanlılara yardımı sayesinde bertaraf edilebilmişti. Selçukluların yardımıyla Maveraünnehir'i Samanilerden alan Karahanlılar buraya hakim oldular. Tuğrul ve Çağrı Beylerin giderek güçlenmesi Karahanlıları endişelendirmeye başlamıştı. Büyük Karahanlı Kağan'ı Togan Ahmet Han doğuya göçüp hizmetine giren Tuğrul'u rehin alınca kardeşi Çağrı bir baskınla onu kurtardı ve Selçuklular Maveraünnehir'e geri döndüler. Karahanlı Ali Tekin bin Kılıç Buğra Han, Maveraünnehir'i elinde tutmak için Oğuzlara ihtiyacı olduğunun farkındaydı. Hatta bu amaçla Aslan Yabgu'nun kızıyla evlendi. Ancak Tuğrul ve Çağrı Beyler tam olarak Ali Tekin'in buyruğu altına girmiyordu. Aslan Yabgu'nun da yeğenlerine çok destek olduğu söylenemezdi. Karahanlılar ve Gazneliler arasında sıkışan Tuğrul Bey çöle çekildi. Çağrı Bey ise Karahanlı ve Gazneli topraklarından üç bin savaşçıyla Azerbaycan'a geçti. Azerbaycan'daki Türkmenler Çağrı Bey'e katıldılar.
Bizans'ın buyruğundaki Van Vaspuragan Prensi Senekerim Çağrı Bey'e karşı koyamadı. Çağrı Bey sırayla Ermenilerin elindeki Kars Ani, Arran'daki Şeddatoğulları'yla Gürcistan topraklarını yağmaladı. Çağrı Bey, dört beş yıl süren bu yağmalardan sonra çok sayıda esir ve ganimetle bin yirmi birde Türkistan'a dönünce Tuğrul ve Çağrı Beylerin itibarı daha da arttı. Tuğrul ve Çağrı Bey'in giderek güçlenmesi amca Aslan Yabgu'nun hiç hoşuna gitmemişti. Bizans İmparatoru küçük bir Selçuklu kuvvetine bile engel olamayan Kars, Van arasındaki Ermenileri bin yirmi bir bin altmış dört yılları arasında İç Anadolu'ya göç ettirdi. Zaten Bizanslılarla Ermeniler arasında mezhep çatışmaları da vardı. Gazneli Mahmud, Karahanlı Yusuf Kadirhan'la konuştuktan sonra giderek güçlenmesinden endişe duyduğu Aslan Bey'e elçi gönderip Hindistan seferinde kafirlere karşı savaşmak için Aslan Bey'den yardım istedi. Aslında bu yardım çağrısının amacı Aslan Bey'i tuzağa düşürmekti. Aslan Bey on bin atlıyla Semerkant'a hareket etti. Gazneli Mahmud Aslan Bey'in büyük bir kuvvetle gelmesinden çekinince Aslan Bey'den yalnız gelmesini istedi. Bunun üzerine Aslan Bey kuvvetlerinin çoğunu geri gönderdi ve yalnızca birkaç yüz kişiyle Semerkant'a gitti. Gazneli Mahmud adamlarına Aslan Bey'i ve yoldaşlarını bolca şarap içirerek sarhoş etmelerini emretti. Kendisi de Aslan Bey'e aynı şeyi yaptı. Aslan Bey sarhoş olunca elini kolunu bağlatarak onu Hindistan'a gönderip Kalincar Kalesi'ne hapsettirdi. Aslan Bey'in boyu Gazneli Mahmut'un onu öldürmesinden çekindikleri için Aslan Bey ölene kadar Gazneliler ve Karahanlılara baş kaldırmadılar. Vergilerini zamanında ve tam ödediler. Fakat bir ara kalede su taşıyıcılığı yapan bir Türkmen bir fırsatını bulup Aslan Bey'i kaçırdı. Fakat ikisi de yol iz bilmedikleri için bir ormana düştüler. Arkalarından yetişen muhafızlar Aslan Bey'i yakalayıp tekrar Kalincar Kalesi'ne hapsettiler. Aslan Bey yedi sene kadar daha mahkum olarak kaldığı Kalincar Kalesi'nde hayatını kaybetti. Karahanlı tahtına Büyük Kağan Togan Ahmet'ten sonra sırayla Mansur Aslan İlik, bin yirmi dörtte de Yusuf Kadirhan çıktı. Ancak Yusuf Kadirhan'ın kardeşi Ali Tekin, Arslan Yabgu'yla hareket ederek onu tanımadı. Yusuf Kadirhan, Gazneli Mahmut'la ikisine karşı ittifak yaptı. Ali Tekin çöle kaçtı. Daha önce de bahsettiğim gibi Arslan Yabgu ise Gazneli Mahmut tarafından Hindistan'daki Kalincar Kalesi'ne hapsedildi.
Selçuk Bey'in oğlu Aslan Bey, Gazneli Mahmut'a esir düşünce şu haberi gönderdi. Hükümdarlık elde etmeye çalışın. Sizi on kez yenseler bile ümitsizliğe düşmeyin ve fikrinizden dönmeyin. Çünkü Gazneli Mahmut kul köle oğludur. Soyu sopu yoktur ve zalimdir. Onun için hükümdar kalamayacaktır ve sizin elinize düşecektir. Orta Asya'dan Maveraünnehir'e Oğuz göçleri devam ediyordu ve Oğuzlar giderek güçleniyordu. Gazneli Mahmut, Maveraünnehir'deki Oğuzların bir kısmını Horasan'a sürdü. Ancak onlar burada ortalığı karıştırınca Mahmut dört bin Oğuz'u kılıçtan geçirdi, kalanları ise Aral ve Hazar arasına göçtüler. Gazneli Mahmut'un oğlu taht kavgası sırasında Aral ve Hazar arasındaki Oğuzlardan yardım istemiş, tahtı ele geçirince de Oğuzları saf dışı bırakmak için harekete geçmiş, Oğuz beylerinden bazılarını kılıçtan geçirmişti. Bunun üzerine Oğuzların bir kısmı Horasan, Rey, Azerbaycan, El Cezire ve Doğu Anadolu'da yağmaya girişmişti. Oğuzların hızını ancak Musul'un Arap emiri Karvaş kesebilmişti. İlerleyen yıllarda Horasan'da kalan Oğuzlar Selçuklulara katılacaktı. Bir sonraki bölümde Tuğrul ve Çağrı Beyler dönemiyle karşınızda olacağım. Yeni bir videoda tekrar buluşuncaya dek hepinize esenlikler dilerim.